Geldim emniyete şimdi, ne yapayım?
Bekle. Her an arayabilirim seni.
Kadir sen neredesin?
Arayacağım seni Burcu, bekle. Burcu?
Kadir.
Ne oldu?
Büyük bir sorunumuz var. Silahla ilgili rapor geldi. Çalıntıymış. Ve bu silahla bir cinayet işlenmiş. Ali silahı kabul etmiyor. Hasan'ın başı büyük dertte.
Be. Hay Allah. Evet. Sen orada kal. Ben Gülperi ile bir konuşayım. Ben gelene kadar durumu iyice öğren, olur mu? Ali'nin ifadesini de bana mail at, gelmeden bir okuyayım.
Bir dakika. Hasan'ı getirdiler. Galiba gözaltına alacaklar.
Allah kahretsin. Tamam.
Bir bizimkileri arasaydım önce.
Biz haber vereceğiz.
Bakın benim anam zaten hasta. Haber etmesek olur mu? Yani ben zaten ifademi verir giderim değil mi?
Cinayet silahında parmak izim var. Hayal kurma.
Annene ulaşılamıyor delikanlı. Babanın telefonu var mı?
Babam rahmetli oldu.
Bak delikanlı, reşit değilsin. Seni sorguya alamıyoruz. Annen gelecek, öyle başlayacağız. Teminatla dışarı çıkmışsın. Devam eden bir davan da var. Doğruyu anlatmazsan o da yanar. Seri numarası bir cinayetle eşleşiyor. Şimdi iyi düşün, doğruyu anlat. Bu silahı kimden aldın? Sahibi kim?
Nedir durum?
Sorgu için Gülperi bekleniyor. Ulaşamamışlar galiba.
Ben bir tuvalete gidebilir miyim? Elimi yüzümü yıkasam. Seyit abi. Ben de tam sana geliyordum. Durumu açıklamak için.
İşte bunlar hep hayat dersi. Bak, bugün sen de yeni bir şey öğrendin. Demek ki neymiş? Elinde silah varken sıkacaksın. Niye? Çünkü bir leşle uğraşmak, geveze bir hainle uğraşmaktan daha kolaydır. Başımızı büyük belaya soktun. Şimdi gir içeri. Silah elinde. Hı?
Kabul etmez ki. Çoktan etmiştir. Hasan'ın da silah diye.
Sen beni daha tanımamışsın evlat. Ben bir şeyin olmasını istiyorsam o şey olur. Bilgisayardan iyi anlayan bir evladım var. Silahtaki cinayet kaydı silindi. Şimdi sıra sende. Gir içeri, silah arbedede karıştı de. Anladın mı?
Olmaz. Avukat var. Kadir. O gördü. Olan oldu ortaya çıkar. Ya da bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Biz aynı evde kaldık birkaç gün. Dedemin evinde. Oradan aldım derim silah. Olur mu?
Borcun çoğaldı evlat. Hatır gönül bitti. Şimdi dediklerimi yap. Sonra çık barınağa gel. Hadi git şimdi.
Gel bakalım koçum.
Babası mısınız?
Yok, avukatıyım. Nereden buldun silahı? Hasan. Oğlum bak durum ciddi. He? Kimden aldın silahı söyle. Yoksa kurtaramam seni. Hasan. Hasan bu neyin inadı Allah aşkına ha? Silahı kimden aldın oğlum söylesene. Söyle bitireyim şu işi. Hasan.
Ben bunların hepsini imzalattım.
Tamam. Ama şu...
Hı hı, bunu da imzalattım.
Gözünüz aydın.
Hayırdır?
Ali Taşkın silahın kendisinin olduğunu kabul etti. Baktık temizmiş, ruhsatlı da.
Ruhsatsız dediler, cinayette kullanıldı dediler.
Bilişimde bir terslik olmuş, kusura bakmayın. Silahların seri numaraları karışmış. Neyse ki çok geç olmadan fark ettik. Hasan Taşkın'ın parmak izi temiz silahta çıktı. Ali Taşkın da zaten silahın kendisinin olduğunu kabul etmişti. Delikanlı emniyette dün ifadesini verdi. Dolayısıyla
Yani ben gidiyorum.
Bütün evrak tamam, merak etmeyin. Sen bilirsin. Bakın hepsi var.
Tamam, güzel.
Bunlar tamam.
geçmiş olsun.
Nereye gidiyor bu?
Bıraktılar.
Nasıl yani?
Bir şeyler dönüyor ama anlayacağız.